Arkadaşlar merhabalar. Yarın HEBOCON var. Şu an onun hazırlıkları devam ediyor. Ve şu an sunucu arkadaşlarımızın yanındayız. İsterseniz gelin onlar ne düşünüyor soralım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler siz.
Biz de iyiyiz. Hazırlıklarınız nasıl gidiyor?
Harika gidiyor. Hazırız bile.
Son provamız zaten.
Etkinlik hakkında neler düşünüyorsunuz?
Açıkçası etkinlik için çok heyecanlıyım. Çok büyük bir hazırlık e, dönüyor arka planda da. Gerçekten herkes seferber oluyor şu an. E, Biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sen ne düşünüyorsun?
Etkinlik çok büyük. Herkesin altından kalkabileceği bir iş değil. Herkesi bekliyorum.
Üyelerimiz masada robot yapıyorlar. Ee, nasıl gidiyor arkadaşlar?
Ee, çok iyi gidiyor aslında. Beklediğimden de daha iyi gidiyor. Çok eğlenceli ayrıca.
Etkinliğimizde beklentileriniz nedir?
Ya ben çok eğlenceli olacağını umuyorum ve zaten öyle bu hazırlığa bakarsak zaten çok eğlenceli olacak gibi duruyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Umarım herkes eğlenir. Tek diyeceğim budur.
Şu an yanımda salon ve P R ekibi koordinatörü Seyda var. Seyda, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Taha?
Ben de iyiyim. Salon hazırlığı nasıl gidiyor?
Şu an çok güzel gidiyor. Fotoğraf köşemizi yapmaya başladık. Biraz, birazdan brandalarımız asılacak. Burada da bilgi köşemiz var şu an. O da asılıyor. Yan tarafta da bir tane vidası eksik modlar köşemiz var. Oranın da birazdan yapımı bitecek. Şimdi de fotoğraf köşesi için arkadaşlarımız şapka tasarlıyor.
Michael Jackson hesabı.
Devam ediyor. Şu an yanımda kulübümüzün yönetim kurulu başkan yardımcısı Elif Güleren var ve onun düşüncelerini alacağız. Hoş geldin Elif, nasılsın?
Hoş buldum, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kulübümüzün etkinliği hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel, e, çok güzel ilerliyoruz şu an. Tüm hazırlıklarımız neredeyse bitti. Herkes çok güzel çalışıyor. Hatta orada ütü bile yapıyorlar şu anda. <laughs>
E, peki bu etkinliğe kaçıncı kez katılıyorsun?
Bu etkinliğe bu sene üçüncü kez katılıyorum. E, bu en güzel olacak, inanıyorum buna gönülden.
Yani yarın hakkında güzel bir beklentim var.
Kesinlikle.
Tamam, teşekkür ederiz. Katıl.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Şu anda fotoğraf köşesini hazırlayan arkadaşlarımızla beraberiz. İsterseniz onların düşüncelerini alalım. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız?
İyisiniz. Aynen.
Biz de iyiyiz. Etkinliğimiz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Bence yarın çok güzel bir gün olacak. O yüzden herkesi bekliyoruz. <laughs>
Hazırlık süreci nasıl gidiyor?
Hazırlık süreci şu an e- eğlenceli gidiyor. Bunları keseceğiz, robotları falan yapacağız. Son herkes fotoğraf çekilecek.
Tamam, kolay gelsin. Teşekkür ederim.
HEBOCON hazırlıklarımız devam ediyor. Şu an oyuncak masasındayız ve etkinliğimizin genel koordinatörü Mert yanımızda. Ee, nasılsın Mert?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Ne düşünüyorsun etkinlik hakkında?
Çok heyecanlıyız. Bugün salon hazırlığımız var. Zaten etkinliğin aslında başlangıcı diyebiliriz salon hazırlığı için. Ee, ama yarın çok daha heyecanlı olacağına eminim. Çok heyecanlıyız, mutluyuz etkinlik geldiği için.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yanımda sponsorluk ekibinden Öykü var. Onunla düşüncelerini alalım. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim. Gayet enerjiyiz. E, fuar alanı masalarımızı taşıyoruz. Sponsor brandımızı asıyoruz. Ürünlerimiz zaten hazır. Yani hepinizi beklerim.
Teşekkür ederiz. HEBOCON hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu an arkadaşımız Arda ütü yapıyor. <laughs> Nasılsın Arda?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi ben de. Hazırlıklar nasıl gidiyor?
Yoğun gidiyor ya. Senin nasıl gidiyor?
İyidir. Kolay gelsin. Etkinlik hakkında beklentilerin nedir?
Umarım güzel bir etkinlik geçer ya hepimiz için.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün üyelerimiz ve ekip arkadaşlarımız yoğun bir şekilde yarınki HEBOCON etkinliği için çalışıyor. Sizleri de bu etkinlikte aramızda görmeyi planlıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. S O S'le kalın. Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda etkinliğimizin genel koordinatörü Mert var ve ona HEBOCON hakkındaki düşüncelerini soracağız. Hoş geldin Mert, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Siz nasılsınız ekip olarak?
Biz de iyiyiz. HEBOCON günü geldi. Birkaç saat içinde başlıyoruz.
Evet, geldi çat.
Düşüncelerin nedir?
Çok heyecanlıyız çünkü artık aylardır süren organizasyon çalışmalarımızın sonucunu alma zamanı. Bugünün çok güzel geçeceğine eminim. Hepimiz çok heyecanlıyız.
İyi yönde beklentilerim var yani.
Evet, yani çok iyi yönde beklentilerim var. Her yıl zaten üzerine koyarak gittiğimiz bir etkinlik HEBOCON. Klasikleşti artık.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Şu an hurdacı köşesindeyiz ve yanımda teknik ekip koordinatörü Nida var. Nida, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bize hurdacı köşesinden bahseder misin?
Ee, şöyle bu sene HEBOCON etkinliğimizde yenilik yaptık hurdacı e, kısmında. Robot alışverişi bittikten sonra ilk oyuncak alışverişini bitiriyorlar ve hurdacı kısmında alışveriş yapıyorlar. Hurdacı kısmındaki ürünlere bakalım, gelin. Burada Arduino ledlerimiz var. Ee, burada jumper kablolarımız var, menteşelerimiz var, alüminyum sacımız var, zincirlerimiz, rulmanımız, vida paketimiz ve kanca paketlerimiz var. Bunların hepsinde belirli sayıda jetonları var. Zaten üstünde yazıyor. Takımlarımız ellerindeki jeton sayılarına göre buraya gelip alışveriş yapacaklar. Umarım hepimiz için çok güzel bir etkinlik olur.
Teşekkürler konuşman için. Görüşürüz.
Rica ederim.
Şu an kulübümüzün yönetim kurulu başkanı Mert'le beraberim. Mert, nasılsın?
İyiyim Taze, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. HEBOCON'a çok az kaldı. Ne düşünüyorsun?
Ee, evet, bir saat içinde HEBOCON'a başlayacağız. Ee, ama biz tam üç buçuk aydır HEBOCON'a çalışıyoruz. Ee, benim dördüncü HEBOCON'um bu arada. Ee, ilk sene yarışmacıydım. Ee, onu da merak ediyorum birazdan yarışmacı takımlar şu an ne yapıyor. Ee, bakalım bu sene ne olacak? Heyecanla bekliyorum ben de. Böyle kaoslarla, krizlerle dolu bir etkinlik oluyor. Sene boyu en sevdiğim etkinlik HEBOCON diyebilirim.
Evet. Düşünceler için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım güzel bir etkinlik olur hepimiz için.
Görüşmek üzere.
Kameraman arkadaşlarımız yanımızda. Onların da desteğiyle bugün güzel videolar çekeceğiz. İsterseniz gelip onlara birkaç soru soralım. Evet. Nasılsınız? İyiyiz, teşekkürler. Sizler nasılsınız? Biz de iyiyiz. Hazır mısınız etkinlik?
Evet, kesinlikle. Bütün ekipmanlarımızı getirdik. İnşallah güzel çekimler yapacağız.
Beklentiniz nedir etkinlikten?
Ee, güzel bir yarışma olacak. Heyecanlı bir yarışma olacak. Bayağı e, çekişmeli, kıran kırana geçecek diye tahmin ediyorum. Ee, her sene sürekli zaten üstlerine bir şeyler koyuyorsunuz bu HEBOCON yarışmasına. Ee, bu sene de bence çok güzel olacaktır.
Evet, teşekkürler. Siz de bayağı hazırlıklı gelmişsiniz.
Evet. hepsi, Aynen.
Drone falan mı?
Hepsi sizler için.
Drone. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederiz.
Umarım güzel bir etkinlik olur.
İnşallah. Hep beraber.
Şu an yanımızda değerli konuklarımızdan Şair Kerim Bey var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Öncelikle bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Etkinlik güzeldi, kıramadım.
Evet. Etkinliğimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir beklentilerinizi alabilir miyiz önceden?
Ben zaten böyle robotik şeyleri falan seviyordum.
Hı hı.
Hani hiç bölümünü falan okumadık ama uzaktan takip ediyorduk böyle şeyleri.
hı hı.
Hani böyle bir teklif gelince de değerlendireyim dedim. Hem benim için iyi olur, hem e, baktım Eskişehir zaten benim memleketim.
hı hı. evet. Evet.
Üniversiteyi de seviyorum.
Hı hı.
Kıramadım, geldim.
Yani çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
yani, Evet.
Ee, yüksek beklentiniz var. Biz de umarım bu beklentiyi karşılarız.
Evet.
Etkinlikten sonra sizinle tekrar konuşalım.
Hı hı.
Eğer karşıladık mı onu tekrar tartışalım.
Tamamdır.
Geldiğiniz için teşekkür ederim tekrardan.
Ben rica ederim. Umarım herkes için güzel bir etkinlik olur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyi, sizleri sormalı.
Geldim, daha iyi oldum. Davet ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hep böyle izliyordum, Japonya, Maponya falan uzak doğuda yapıyorlardı bunu. Çok imreniyordum, ben de gitmek istiyorum diye. Vallahi çok sevinçliyim şu an. Çok heyecanlıyım. Merakla bekliyorum neler olacak.
Umarız istediğiniz gibi olur.
İnşallah. İnşallah.
Ee, peki yarışmamız hakkında ön düşünceleriniz var mı acaba?
Ön düşüncelerimiz burada kan gövdeye götürecek gibi geliyor ama e, çok zorlayan değil, kısa yolu bulan kazanacak.
Kesinlikle.
Bence.
Pratik zeka oyunu.
Ha, tabii canım. Tam benlik yarışma da işte ben artık yaşlıyım o yüzden.
Estağfurullah.
Çocukluğumdan beri ilgim var. Böyle uzaktan kumandalı arabalarımı sökerdim, onlarla bir şeyler yapmayı denerdim falan filan. O yüzden çok heyecanlandırdı beni. Dediğim gibi zaten konsepti genel olarak biliyordum. Burada da olunca böyle bir hoş oldu ya.
E, kesinlikle. Güzel bir etkinlik. Umarım sizin de istekleriniz karşılar.
Aa, iyi yaptınız beni çağırdınız. Allah razı olsun.
Ne demek.
Sınırlar içerisinde bırakılmalıdır. Karşılaşma başında her iki robot da ilerleyemezse takımlara üç dakika müdahale süresi gelir. Süre bittikten sonra ikisi de ilerlerse maç yeniden başlatılır. Sadece biri ilerlerse o takımın turu kazananı olur.
Şu anda takımlarımız içeriye doğru geliyor. Yarışmamız birazdan başlayacak.
üç, iki, bir, başla!
Kuzum dövüşme kuzum. Uzaklaşmadan Kuzum dövüşme. Allah. Hani bu yarışma dostluk kardeşlikti. Tekirden çıkmışlar gibi teker teker avuçlayıp avuçlayıp götürüyorlar şu anda. Bize de bir şey bırakın ya. Yerde de bir sürü var bak. Yukarı sadece odaklanmayın. Yerde bir sürü var. Yukarıda küçük parçalar kaldı. Allahu Ekber.
Allah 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 Allah.
Eyvah eyvah. Yarışmacılardan bazıları istediklerini aldı ama hala bazıları istediklerini bulamadığı için aramaya devam ediyor. Doyumsuzluk çiçeği festivali. Evet, şu an gözüme çok çirkin oyuncaklar geliyor, hala almayanlar var. Yarışmacıların birçoğu aldılar. Aldılarına yetmedi, tekrardan döndüler.
Şu an HEBOCON'dayız. Çok heyecanlı ve kaos dolu bir anın içindeyiz. Ekipler çok heyecanlı bir şekilde robotlarını yapmaya çalışıyorlar ve biz şimdi onları gezeceğiz.
Evet.
Şu an yıkım ekibi yine yeni yenilerin yanındayız ve robotları bu şekilde yapımları.
Bunları eve götürmek için aldık.
<laughs> Güzel ya. Evet. Robot taşıması.
Yapacağız bir şeyler, yapacağız. Sakin. Bekle, gidiyorum geliyorum o zaman birazdan bir daha gel.
Tamam.
Ekiplerimiz robotlarını yapmaya devam ediyorlar.
Furkan Bey, Kerim Bey.
Merhaba.
Ne düşünüyorsunuz yarışmanın gidişatı hakkında?
Merhabalar.
Çok şey düşünüyorum ben.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Şu an en belirsiz andayız. Artık yavaş yavaş bir şeyler oluşmaya başladı. Artık sumo tarafına doğru gideceğiz.
Peki gerçekten görünce böyle iğrendiğiniz bir robot oldu mu?
Zamanla kısıtlı.
Oldu oldu.
Ya henüz şimdi o birazdan onu gezeceğiz tam detaylı. Şu an benim yok. Ama bir tane az önce gördük mesela.
Bir tane yuvarlak gördüm ben. Tekerleri falan var. Bir hiçbir anlamı yoktu yani o robotun.
Evet evet ben de gördüm.
İçinden hortumlar falan çıkıyor.
Ben de gördüm onu.
O şu an favori.
O favori.
Çaktırmayın.
Güçlü bir kazanma adayıymış.
Daha çirkinleri var.
Kimse görmeden.
Tekrar gezin. Daha çirkin.
Takımlardan Güler Kuruyemiş'in yanındayız ve onlar da heyecanlı bir şekilde robotlarını yapıyorlar. Evet.
Şu anda başladı. Malzemeleri almaya çalışıyorlar tekrardan. Kaos birisi avuç avuç aldı götürüyor. Bir sürü malzeme var. Çirkin malzemeler de iade ediliyor. Bu tur yine hayati öneme sahip. Tüm yarışmanın kaderi baştan değiştirecek. Bir sürü iade ediliyor. Malzeme arayanlar varsa baksın.
Şu an sunucularımızdan Kaiser'le beraberiz.
Evet. Şu an arka tarafta da bir yandan yarışma devam ediyor.
Evet.
Biz o arada bir konuşalım dedik tekrardan.
<laughs> Evet. Şu an yarışmanın tam ortasındayız. Tüm kaos ve heyecanıyla devam ediyor.
Evet. Şu an çok büyük kaoslar yaşanıyor. Birileri oyuncak alıyor, birileri pit stopu.
<laughs> Evet.
Yani ben anlayamadım. Böyle bir görüntü görmedim.
<laughs>
Kıtlıktan çıkmış gibi oyuncak alıyorlar.
Evet.
Ve hepsi de çok heyecanlı.
Evet.
Çok garip tasarımlar da var.
Aha.
Ama çok sürpriz şeyler olabilir.
Evet. Amacımız zaten elimizden gelince garip tasarımlar yapmak.
Evet. Ben açıkçası şurada birkaç grup var. Şu kısım biraz tehlikeli ilerliyor.
Aha. Evet.
Kazanabilirler mi, kazanamazlar mı bilmiyorum.
Aha.
Yarışmada her an her şey olabilir.
Öyle. Şu şimdiki favori takımınız var mı?
Var ama söylemeyeceğim.
<laughs> Tamamdır.
Şimdilik sürpriz olsun, söylemeyeceğim. Belki benim e, yüzümü kara çıkarırlar, belki iyi yaparlar.
<laughs> Tamam.
Diğer yarışmacıları da motive etmek şart şimdi. Hepsi birbiriyle rakip.
Tamam. Evet. Evet.
O şekilde devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak.
Teşekkür ederiz sunuculuğunuz için de.
Rica ederiz.
Kendiniz konuşma için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şu an yarışmamızın pit stop bölümündeyiz.
Tekrardan çok güzel.
Yarışmacılarımız burada robotlarını daha iyi geliştirmeye çalışıyorlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Pit Stop'tayız şu an. Pit Stop'ta neler var diyecekseniz silikon tabancalarımız, hızlı yapıştırıcılarımız, lehim alanımız ve araçlarını ölçmek için otuz santimlik, otuz otuz santimlik bir kare alanımız var. Pit Stop'ta genel bence Hebocon'un en önemli yeri pit stop, çünkü niye diyecek olursanız pit stop'ta insanlar geliyor, birleştiriyor. Bunlar olmasa robot birleşmez. Direkt buranın yapı taşı olduğunu düşünüyorum. O yüzden pit stop takımlar için çok önemli. Sürelerini iyi kullanmaları gerekiyor. Burası kaos alanı diyebilirim.
Evet. İsmail'e yaptığı açıklamalardan dolayı teşekkür ediyoruz ve yarışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Şu an yarışmacılarımız robotlarını hazırladı. Birazdan müs- müsabaka alanında müsabakalarını gerçekleştirecekler. Ve onun sonunda seyircilerimizin de oylarıyla en çirkin robotu seçeceğiz ve ödül törenimize geçeceğiz.
Evet, başladılar. Evet.
Yine düdükten önce robotu bıraktığı için ilk roundun kazananı Çirkin Arılar. Doğru söyledim,
Ben burada artık pil gövdeyi götürsün istiyorum ya. Olsun bir şeyler.
Ben bu işi çok sevdim. Hep böyle eşlik edin, tamam mı? Hoşuma gitti böyle. Önemli hissediyorum kendimi.
Merhaba öncelikle.
Merhabalar.
Final turuna yükseldiniz. Öncelikle sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Bu turla ilgili bir beklentiniz var mı final turuyla ilgili?
Ya zaten şöyle bir iddiamız vardı bizim. Pit stoplar yeterli gelmedi hazırlama sürecinde. Daha sonrasında Emir arkadaşımızın söylediği gibi e, ilk tur kamikaze turumuzdu bizim. Hata yaşadıktan, sıkıntı yaşadıktan sonra bir pit stop ve sonrasında final diyorduk. Gerçekten de beklediğimiz gibi oldu. İddiamızda hala ileri seviyedeyiz. Çünkü e, şeyi, robotumuzu hepiniz gördünüz. Yeterince güçlü olduğunu düşünüyorum. Tekrardan aynı şeyi söylüyorum. E, Tanrı rakiplerimize merhamet etsin çünkü biz etmeyeceğiz.
Ee, takımınız finale yükseldi. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok mutluyuz. Hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Sonunda tasarımımız da işe yaradı ve iyi gidiyor her şey.
Başta biraz sorunlar var gibiydi ama sonradan toparladınız.
Kötü bir yapım aşaması geçirdik ama sonunda iyi çıktı her şey.
Finale kaldınız. Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Bol şans, tebrik ederiz.
Teşekkürler.
Kazanırsa şampiyon oluyorsun o da. Güler Kulübü kazanırsa sonra alıyoruz. Sayıyorum. üç, iki, bir. Karşılaşma bak. Met! Met Pamit! Met! Met Pamit! Sumo şampiyonu! Met oluyor!
Değerli alkışlarınızla Sumo Challenge'ın kazananı Met Pamit sizlerle.
Tebrik ediyorum Met Pamit'i. Büyük emek gösterdiler ve sonucunu aldılar.
Büyük bir karşılaşmaydı. Favorim zaten.
Hiç beklemiyordum. İlk turda eğlenceli çok iyi. Bir şekilde
Biz asla kazanabileceğimizi düşünmüyorduk. Kazandık.
Ee, dokuz bin lira eğitim masraflarımız için harcayacağız. <laughs> Şaka.
Ve geldik günün en heyecanlı anına. Uzun ve zorlu mücadelelerin ardından tüm rakiplerini geride bırakarak birincilik ünvanını kazanan takımımızı açıklıyoruz. Birincilik ödülünü takdim etmek üzere değerli konuklarımız Şadi Kerim Bağlan'ı ve Furkan Kerem Güngör'ü, Yönetim Kurulu Başkanı Mert Yıldız'ı, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Elif Güler'e, Etkinlik Genel Koordinatörü Mert Yüksel'i ve Etkinlik Genel Koordinatör Yardımcısı Göksu Altuğ'u sahneye davet ediyorum. Ve tabii ki birinciliği kazanan takımımız Met Pamit!
Şimdi sırada yarışma boyunca büyük bir azim ve başarı göstererek ikinci olma hakkını kazanan takımımız var. İkincilik ödülünü takdim etmek üzere konuk ekibi koordinatörü Nisa Arslan'ı ve salon ve P R ekibi koordinatörü Seyda Demir'i sahneye davet ediyorum. Ve ikinci olan takımımız Güler Harika bir performanstı. Tebrikler.
HEBOCON Kötü Robot Yarışması'nın en çok beklenen ödülü, en berbat tasarım ödülü. Bugün burada yaratıcılık sınırlarını zorlayarak en kötü robot tasarlayan takımımızı açıklıyoruz. Kazanan takımın adı
Kazanan takımımızı bir kez daha kutluyor. Tüm katılımcılara emekleri ve enerjileri için teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl hissediyorsunuz? Birinci oldunuz.
Yani hala durumu anlayamadık. Arkadaşlarımla ben birbirimize bakıp duruyoruz şu an. Hani kavrayamadık hala abi.
Robot tasarlarken aklınızdan ne geçiyordu? Bu duruma geleceğinizi düşünüyor muydunuz?
Asla düşünmüyorduk. Aklımızdan da hiçbir şey geçmiyordu. Bir anda oldu yani.
Peki robot tamamen doğaçlama mı yoksa birazcık hayal gücünün ürünü var mı?
Tamamen doğaçlama. Biz tamamen şansa buradayız.
Çok tebrik ediyorum. Birinci oldunuz. Umarım başarılarınızın devamı da gelir. Sizi çok gönülden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gel.
HEBOCON etkinliğimizin sonuna geldik. Bütün katılımcılara, yarışmacılara ve ekip arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. S O S'te kalın.
Görüşürüz.